Rebuildizm kanalındasınız. Videoya hoş geldiniz. Bugün Galatasaray ve Fenerbahçe'yi yer değiştirdik.
Son dostum, tek düşmanım.
Bakalım sıkıntı amblemde mi, logoda mı, adada mı, taraftarlarda mı?
Yok hocam, o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam.
Bunu kontrol edeceğiz. Fenerbahçe Galatasaray, Galatasaray Fenerbahçe oldu. Oyuncuları yer değiştirdim. Taktikleri değiştirmek istemedim arkadaşlar, farklılık olsun diye videoda. Zaten Galatasaray böyle daha iyi oynuyor ama Fenerbahçe de bu şekilde daha iyi oynuyor. Oyuncuları da ona uygun. Ama bu şekilde daha güzel olur diye düşündüm.
Vasatın üstü.
Dilerseniz kariyerde farklı bir takım alalım. Bu iki kulübü dışarıdan gözlemleyelim. Bakalım sonuç ne olacak? Bir sezon rebuild yapalım. İyi seyirler diliyorum. Evet, Galatasaray kadrosunu görüyorsunuz. Fenerbahçeli oyuncuları Galatasaray formasıyla izleyeceğiz birazdan. Bu şekilde dizdim. Elimden geldiğince reytingleri yüksek yapmaya çalıştım. Fakat biliyorsunuz ki Galatasaraylıların aşık olduğu, Fenerbahçe'den sevdiği oyuncu Mert Hakan Yandaş'ı
Birbirlerini çok sevmezler.
Galatasaray'ı temsil etmesi adına kaptan yaptım. Fenerbahçe'nin kadrosu bu şekilde. Yedeklerimizde Burak Kapacak var, İsmail Yüksek, Amrabat, Dzeko var burada.
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Yedek kulübesinde En-Nesyri'den forma bekleyecek. Dilerseniz şimdi de Galatasaray kadrosuna geçelim. Evet, Fenerbahçe çatısı altındayız. Galatasaraylı oyuncuları Fenerbahçe formasıyla izleyeceğiz birazdan. Galatasaray'ın da oyuncularını bu şekilde dizdim. Yine dikkat ettim reytinglere. Burada da kaptanı Fenerbahçelilerin çok sevdiği Galatasaraylı oyuncu Lucas Torreira yaptım.
Yok, ben bunu oynamam ya. Ya hayır, hayır.
Yedeklerimizde Günay, Ahmet, Morata, Jakobs, Demirbay ve Eren var. Frankowski de yine forma bekleyecek. Burada Berkan Kutlu var. Fenerbahçeliler umarım rezerv takımda olduğu için Berkan Kutlu'yu ve aynı şekilde Cuesta için üzülmüyorlardır. Forma şansı bulacaklardır umuyorum. İki isim de. Şimdi biz bir Adana Demirspor'u alalım. Dışarıdan izleyelim. Rebuild başlasın. İyi seyirler. Evet, Adana Demirspor'dayız. Hemen ligin ortasına doğru gidelim. Bakalım Galatasaray ve Fenerbahçe yer değiştirdiğinde sonuçlar nasıl olacak? Yapımı var.
Saçmalıyor, zırvalıyor.
Fenerbahçe mişke yapıyor.
Seni hiç dinlemedim ama yani bence haksızsın ya.
Galatasaray mı kullanıyor? Hepsinin sonuçlarını birazdan öğreneceğiz. Avrupa'daki başarı da nasıl olacak onu da merak ediyorum açıkçası. Umarım ikisi de oradan güzel başarılarla ülkeye dönerler tekrardan. Biz de Adana Demirspor'la beraber gözlemleyeceğiz dışarıdan. Aslında bir takımın içinde olsak belki izleyici olarak daha keyifli olabilirdi ama oyun kontrol ettiğimiz takıma belki ekstra torpil geçiyordur diye
Kim kim demiş?
bu şekilde dışarıdan gözleyelim dedik. Evet, orada Davinson'u gördüm. <laughs> Haftanın ilk on birinde Fenerbahçe formasıyla girmiş. Adana'nın da Fenerbahçe ve Galatasaray maçlarına dikkatlice bakacağız tabii ki.
Mal.
Evet, Fenerbahçe aslında Galatasaray Başakşehir'le oynuyor. Evet, Fenerbahçe ile oynuyoruz. Galatasaraylı futbolcular Adana Demirspor karşılaşmasında nasıl bir sonuç alacak acaba? Ve Fenerbahçe üç iki kazandı. Gabriel Sara Fenerbahçe formasıyla maçın oyuncusu ödülüyle fotoğrafını vermiş. Maalesef üç iki kaybettik Adana Demirspor olarak. Evet, Galatasaray Adana Demirspor karşılaşmasındayız. Bakalım Fenerbahçeli futbolcular nasıl bir performans gösterecek Adana Demirspor karşısında ve iki bir kazanıyor. Fenerbahçeli futbolcular da bu maçın oyuncusu da En-Nesyri olmuş. Zaten haftanın on birinde kendisini görmeye alışmıştık. Burada da performansını sürdürmeye devam etmiş kendisi. Evet, Aralık on beşe geldik. Hemen takvimden çıkalım ve Trendyol Süper Lig'deki puan durumunu takip edelim. Biz zaten on sekizinciyiz. Bizim için bir önemi yok. Yavaş yavaş yukarıya çıkıyoruz. Evet, beş, dört, üç. Galatasaray üçüncü sırada otuz üç puanla dokuz galibiyet, altı beraberlik, iki de mağlubiyetleri var. otuz iki gol atmışlar, aslında güzel bir gol sayısı. Yedikleri gol de düşük ama burada üçüncü olmuşlar. İkinci Beşiktaş otuz sekiz puanla beş puan fark atmış Fenerbahçeli futbolculara. Galatasaray burada biraz daha düşük kalmış ve Fenerbahçe on üç galibiyet dört beraberlikle namağlup şekilde ilerliyorlar. Onlar kırk sekiz gol atmış. Hem en çok gol atan takım hem en az gol yiyen takım. kırk üç puan. Burada on puan fark atmış Fenerbahçeli futbolculara Galatasaraylı futbolcular. Evet, dilerseniz hemen buradan müsabakayı değiştirelim ve Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Evet, burada Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda Galatasaray ve Fenerbahçe'yi göremiyoruz. Demek ki ikisi de yolunu Avrupa Ligi'nde devam ediyor. Ön elemeyi geçememişler. Hemen buradan Avrupa Ligi'ni kontrol edelim. Avrupa Ligi'nde Galatasaray dördüncü, Fenerbahçe altıncı. Burada da Galatasaray Avrupa Ligi'nde averajla da olsa Fenerbahçe'nin önüne geçmiş. İkisi de ilk sekizde bitirmiş. Bu onlar için güzel tabii ki. En azından direkt son on altıya kalmış oldular. Galatasaray'ın on gol atıp beş gol yediğini görüyoruz burada. Fenerbahçe ise on bir gol atıp sekiz gol görmüş kalesinde. Evet, şimdi hemen atılan gollere, oyuncu durumlarına bakalım. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda Victor Osimhen'in birinci sırada olduğunu görüyoruz. on yedi maçta on bir gol atmış.
Daha bu başlangıç. Bundan sonrası gelecek inşallah.
Daha sonrasında Alvaro Morata geliyor. Aslında Icardi'yi koymuştuk biz ilk on birde oynasın diye ama Morata gösterdiği performansla belki de ilk on bir biletini almış olabilir. Gabriel Sara geliyor daha sonra altıncı sırada ve Galatasaray'ın en golcü oyuncusu Dusan Tadic Listeye yedinci sıradan giriş yapmış. Fenerbahçe'de durum bu şekilde. on birinci sırada En-Nesyri var. Aslında haftanın on birinde kendisini görüyorduk. Belki asisti daha fazladır ama gol krallığında bayağı bir uzakta kalmış En-Nesyri. Hemen asistlere bakalım. Victor Osimhen asiste de birinci. Gerçekten inanılmaz çılgın bir performans gösteriyor. Burada Sara da gol krallığında iyi bir yerdeydi. Alvaro Morata da aynı şekilde. De yine asist krallığında göstermiş. Burada Galatasaray'ın zaten attığı gol sayısı daha fazlaydı. Kendisini belli etmiş bu listede de. Gol yenmeyen maça bakalım. Kaleci performanslarında da yine Muslera Fenerbahçe logosu altında sekiz tane gol yenmeyen maçı var on yedi maçta. Livakovic'in de performansı yine kötü denemeyecek bir seviyede. altı gol yenmeyen maçı clean sheet'i var Livakovic'in. Evet, isterseniz hemen sezonu bitirelim arkadaşlar. Avrupa'da iki kulüp de zaten gayet iyi gidiyor. Bakalım sonuç ne olacak? Evet, Galatasaray Adana Demirspor karşılaşmasındayız. Bu sefer bir sürpriz yapabilecek miyiz Adana Demirspor'la? üç üç bitti. üç üç bitti. Galatasaray'dan, Fenerbahçeli futbolculardan Adana Demirspor olarak puan koparmayı başardık. Belki de zirve mücadelesinde <laughs> dünyalarını bozmuş olabiliriz Fenerbahçeli futbolcuların, Galatasaray Kulübü'nün. Evet, Fenerbahçe kendi evinde Adana Demirspor'u ağırlıyor. Burada da Fenerbahçe'ye de bir çelme takarsak bizim için güzel olabilir aslında. Ama Fenerbahçe bizi kendi evinde iki bir yendi. Maalesef burada Fenerbahçe'ye zirve yarışında müdahil olamadık. Aradaki puan farkı onda ama Avrupa'daki yorgunluk vesaire zor bir takımın gelmesi belki de zirve yarışını etkilemiştir. Evet, Haziran birdeyiz. Geldik zurnanın ses çıkardığı noktalara. Puan durumunda on sekizinci sıradayız. Biz yavaş yavaş yukarı doğru çıktığımızda burada zaten ilk üçtedir diye tahmin ediyorum. Evet, Beşiktaş ikinci sıradaydı. dördüncü sıraya gerilemiş. Burada Galatasaray ve Trabzonspor hamlelerini yapmış. Üçüncü sırada Trabzon var ve videomuzun en önemli kısmı puan durumunda kim birinci sırada diyelim ve bakıyoruz. Galatasaray ikinci, Fenerbahçe birinci bitirmiş. İnanılmaz bir puan farkı var. Fenerbahçe aradaki on puan farkını on sekize çıkarmış. sekiz puan daha fark atmış ikinci devrede ve yirmi altı galibiyet, sekiz beraberlik, iki mağlubiyetle Süper Lig'i tamamlamış. seksen altı gol atıp otuz altı gol yemişler. Aslında kaleci ve defans performansları hemen hemen aynı ama burada Osimhen'den ziyade Alvaro Morata'nın ekstra gösterdiği katkı, Icardi'den aldığı forma etkileyici olmuş. Evet, dilerseniz diğer taraflara bakalım. Oo, burada Ziraat Türkiye Kupası'nda da Fenerbahçe Trabzonspor karşılaşması var. Galatasaray burada da finale çıkamamış. Yarı finalde de yok. Son on altıya baktığımızda evet, Fenerbahçe ile karşılaşmışlar. Fenerbahçe burada iki bir yenmiş. Burada da yine başarılarını tekrardan kanıtlamış.
Fenerbahçe Galatasaraylı futbolcularla beraber burada da eleyerek Şampiyonlar Ligi'ni Manchester City kazanmış Arsenal karşısında ve Avrupa Ligi'nde Galatasaray finale çıkmış. O kadar farkın sebebi belli oldu. Avrupa'da gerçekten çok iyi ilerlemiş Fenerbahçeli futbolcular ama Roma'ya karşı maalesef iki bir kaybetmişler. Keşke şuradan bir kupa alarak gelseydi Fenerbahçeli futbolcular ama maalesef olmamış. Fenerbahçe nerede? Yarı finalde de yok. Çeyrek finalde de göremiyorum. Son on altıda demek ki elenmiş Fenerbahçe. Evet, Slavia Praha iki bir kaybetmiş. Avrupa'da çok çok daha iyi durumda olan bir Galatasaray ama Lig'de ve Ziraat Türkiye Kupası'nda fark atmış. Bilmiyorum <laughs> hangisi daha başarılı artık. Sanıyorum ki Avrupa'daki başarı tabii ki daha kıymetlidir. Evet, dilerseniz son olarak videomuzda oyuncu istatistiklerine bakalım. Hemen buradan oyuncu istatistiklerine gittiğimizde yirmi altı gol atmış otuz altı maçta Victor Osimhen, yirmi gol atmış otuz altı maçta En-Nesyri Victor Osimhen'e yetişememiş ama Alvaro Morata'ya iki gol fark atmış En-Nesyri. Aşağı indiğimizde Icardi hiç yok. Demek ki Icardi hiç oynayamamış. Belki de sakatlandı. Asiste bakalım. Asiste de yine Victor Osimhen birinci sırada otuz altı maçta on bir asist yapmış kendisi. otuz beş maçta dokuz asiste Alvaro Morata'dan gelmiş. Galatasaray'ın en asist, en çok asist yapan futbolcusu ise yine En-Nesyri olmuş. Burada en çok gol atanlar yine en çok asist yapmış gibi bir durum oluşmuş. yedi asistle sekizinci sırada. Gol yenmeyen maçta Muslera birinciydi aslında ilk devre ama burada Avrupa'nın da getirdiği yorgunlukla beraber listede dördüncü sıraya gerilemiş. dokuz gol yenmeyen maçı var. Clean sheet'i var Muslera'nın ve sekiz clean sheet de Livakovic'ten gelmiş. Evet, herkesin merak ettiği o sorunun cevabını bu videoda bulmaya çalıştık. Fenerbahçe mi Galatasaray mı dedik. İkisinin de ileride gittiği, önde götürdüğü kulvarlar olmuş. İki takım da aslında kötü bir performans sergilemedi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Fayda etmez deme sakın.
Görüşlerinizi, önerilerinizi ve eleştirilerinizi yorumda bekliyorum.
Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Hepinize iyi günler diliyorum.